Arkadaşlar şimdi Hermannplatz'ta bulunan Ekmekçi DEDE lakaplı burada sokakta kalanlara, evsiz kalanlara, aç kalanlara, herkese, açım diyen herkese bir şeyler veren, bir şeyler dağıtan, böyle yiyecek, içecek tarzında ekmek dağıtan biriyle tanıştıracağım sizleri. Şu anda yanına doğru gidiyorum. Ee, yanına vardığımda soracağız bakalım. Ne zaman gelmiş Almanya'ya? Neden böyle bir şeye başlamış? Yani boş zamanlarında komple bu işi yapıyor. Gecenin saat üçünde arıyorlarmış. Ee, açız. Var mı bize bir şey diye. Adam gece saat üçte kalkıp e, bu insanlara yiyecek götürüyormuş. Şimdi ben geçen tanıştım bu abiyle. Rica ettim. Dedim ki benimle bir röportaj, bizim bize bunu anlatır mısın? Dedim. O da tamam anlatırım dedi. Şu anda Hermannplatz'a doğru geldim. Burada bir yerde. Şimdi kapatıyorum. Açtığımda direkt onunla konuşacağız. Evet arkadaşlar, ekmekçi dedemiz geldi.
Evet. Abi özellikle beklettim görürsün diye.
Eyvallah eyvallah. Ben e, şimdi seni böyle bir görüntünü alayım da.
İşte o yüzden dedim ya, ben beklettim seni.
Eyvallah.
Bak şimdi sana söylüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, ekmekçi dede geldi. Şimdi buradaki insanlar hep bu ekmekçi dedeyi bekliyor. Ben e, mikrofonumu takamadım ama bu video çok önemli. Burada Almanından tut da e, Türk'ünden, tüm milletlerden insanlar gelip ekmekçi dededen böyle e, onlara yardım ediyor. Bu sıra komple ekmekçi dedeyi bekliyormuş. Ay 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 ay. Arkadaşlar burada insanlara pek para veren yok. Böyle ekmek veren de yok aslında işin açıkçası. Ama ekmekçi dede böyle insanlara burada yardım ediyor.
Bak şu anda benim bir bebişim gelmiş bana bakıyor.
Kim gelmiş abim?
Bak bir bebişim bana bakıyor.
He.
Bak şu anda bebişimizi beslemek zorundayız.
He, bu da seni bekliyor he.
Hayır.
Evet, bu da ekmekçi dedesini bekliyor. Oo.
Setz. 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 Setz.
Ja, heute achtzehn Uhr. Äh, Fisch, Fisch, Fischbraten. Fischbraten, Mann, heute. Ja.
Evet, burada da insanlar ha, Ekmekçi Dede'nin getirdiği ekmekleri paylaşıyorlar.
Und äh,
Bu da bu arabayla Ekmekçi Dede malzemeleri topluyor ve buraya getiriyor arkadaşlar. Şimdi onunla bir konuşacağız. Evet. Berlin'deki durum bu. Ya çok yakından çekmiyorum, ayıp olmasın insanlara diye. Uzaktan e, çekiyorum ki şeyleri, gönülleri de kırılmasın. E, şimdi beş dakika sonra devam edeceğiz.
Eşyalar var ya çocuklar için. Ben çocuklar eşyası var da onu alacaklar. Yani. Hadi görüşürüz.
Evet, böyle dükkanlara geliyor Ekmekçi Dede. Buralardan malzemeleri, kalan malzemeleri veriyorlar. Bu işi kendine iş edinen Ekmekçi Dede şu anda dükkanda. Buradan da kalan malzemeleri verecekler. Ben dışarıda bekleyeyim şurada.
Ben de seviniyorum.
Evet, Ekmekçi Dede'nin uğradığı bir mekan daha. Burada Berlin'deki bütün bu Kreuzberg tarafındaki bütün şeyleri dolaşıyor galiba.
Aldık yine dede. Bu mekandan da
Evet, sofra da başladığı günden beri aynı şekilde. Ne
devam ediyor değil mi vermeye?
Bütün dükkanlar, çünkü sonuçta bu ekmek çöpe gitmiyor.
Değil mi? En azından insanlar doyuyor.
Yani asıl, asıl mesele ekmeğin çöpe gitmemesi. Zaten biz bunu başlarken israfı önlemek için zorumuza gitmiş dediğimiz gibi. O gün başladık ilk büyük Bäckerei'yle. Derken baktık ki Berlin'de Hermannstraße'den Foti'ye kadar hiç yoktan bütün Bäckerei'de ve esnaflara uğradık o sayede. O kadar dükkan ekmeği çöpe gitmiyor, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Yani zaten biz de e, inancımız gereğinde en büyük şey israf.
Vallahi. İsrafı engellemek.
İsrafı önlemek.
Ama bu arada yaptığın iş de çok iyi.
Hayırlısı olsun.
Yani bu sokakta kalan insanların bu şekilde hem aç kalmasını engelliyorsun. Ya soğuktan donmasını bile engelliyorsun biliyorsun.
Yani tabii tabii tabii.
Aç kalan insan daha çabuk donar, üşür.
E, maalesef e, yatanların bir kısmı da e, alkol bağımlısı değil ya da uyuşturucu bağımlısı değil, açlıktan yatıyor.
Açlıktan yatıyor değil mi?
Yani e, o insanı kaldırdığım zaman zaten ilk sorduğu soru yemeğim var mı, ekmeğim var mı?
O kadar.
Aç ya da daha yarı uyanmadan hemen ekmeği alıyor, yemeye başlıyor.
Aç. Şimdi yine Hermannstraße'ye gidiyoruz oraya değil mi?
Tekrar Hermannplatz.
Hermannplatz. Tamam. Evet, dedemiz ikinci tur ekmeğini de getirdi bugün. Bekleyenler var. Yine.
Günaydın. Abi ne yapıyorsun ya? Çalışmaya çalışıyorum. Allah iyiliği versin. Bilmiyorum.
Evet, dede malzemeleri indiriyor.
Dediğimiz şimdi işte biz buraya bırakıyoruz.
İnsanlar
Buradan da e, her ihtiyacı olan insanlar iyi kötü biliyor. Sadece sokakta yaşayan değil. İhtiyacı olan ailelerde işte gelip götürüyor, yani ne bırakırsak bırakalım. Belli bir saat sonra e, buradaki ekmeği götürüyorlar ve israfı önlemiş oluyoruz.
değil mi? Çok iyi. İnsanlar sevine sevine. Bu abi Türk galiba değil mi?
E, Bulgar ailelerimiz şu an.
Mavili olan. Ha, Bulgar Türklerinden.
Yani milletten insan geliyor.
Her milletten var.
Yani öyle bazen öğrenciler geliyor, bazen yaşlılar geliyor. Yani sonuçta bu ekmek bir şekilde dağılıyor. Zaten kavgamız oydu, israfı önlemek.
Aynen öyle.
Ve onu da başardık ama Yaradan'ım insanlara daha çok yardımcı olsun. Çünkü ortam her gün dediğimiz gibi daha kötü olacak, daha zorlaşacak.
Aynen. Sen şimdi öğleden sonra işe gidiyorsun değil mi dede?
Tabii ben e, her gün saat ondan on iki buçuğa kadar böyle topluyorum. E, Karmaşlar'da, Schönenstraße'yi. Oradan sonra işe gidiyorum. Akşam da dokuzda işten çıktıktan sonra tekrar işte başlıyoruz. Hermannstraße'de, Hermannplatz'ta, Potsdamer'de derken gece bire kadar yetişebildiğimiz kadar.
Gece bire kadar.
Tabii tabii. Çünkü o saatte sağ olsun dediğimiz gibi bu bizim özellikle kendi lokantalarımız kalan sıcak yemeklerini paketliyorlar, veriyorlar ve o anda sokakta yatan insanlara hiç yoktan bir tas sıcak yemek veriyoruz ki vücutları sıcak olsun.
Yani gece arayan da oluyordu değil mi seni böyle iki üç?
Tabii tabii. E, bazen de telefonlarımız da var. Arıyorlar, baba yiyecek bir şeyin var mı? İşte ben diyorum Hermannplatz'tayım, sağ olsun gelip alıp götürüyorlar. Yani yetişebildiğim kadar. Yetişebildiğim kadar.
Senden Allah razı olsun dede.
Evet.
Yani bu insanlara şimdi kameradan dolayı bazıları kalkıp almıyor. Biz de utandırmayalım, gidelim.
Tabii, tabii. Gut. Okay. Danke dir.
Dede.
Ne haber İmam?
İyi abi, senden ne haber?
Evet, işte geldik şimdi yemek vereceğiz.
Oo, nevale sağlam.
Hı? Şimdi kısmet yemek vereceğiz. Hermannplatz'taki pazardaki canlarımızla güzel.
Vallahi karpuzlar, şeftaliler.
Hermannplatz'taki. Und schmeckt?
Hey, ja.
Und Fisch auch heute, ja? Fisch, hast du Fisch auch gegessen? Fisch, Fisch, auch da.
Nee, nee, ich, ich esse keine mit Krete, weißt du?
Okay, Hauptsache alles okay.
Ja, das ist alles gut.
Lass schmecken. Super. Ich bin auch da, ja?
Ja.
Tamam babası?
Verteilst du das nachher?
Ja, alles da.
Alles da.
Ich bin auch okay.
Ona da. Evet, onun maması da geldi. Gel hadi gel.
Ja, die weiß, die kommen extra. Komm, Baby.
Oo, çok sevindi. Evet dede hayvanları da düşünüyor. Böyle. Aa.
Hmm.
Hmm.
Was schmecken, Baby? Ja. Ich Brotverteiler muss jeder gehen. Hmm. Was schmecken, ya Baby? Tabii e, dediğimiz gibi Yaradan'dan dolayı yaratılanı seviyoruz amenna. Bunun içinde tüm canlılar geçerli. Yaradan hiçbir canlıyı boş yere yaratmamış. Her birinin bir görev var, bir amacı var.
Aynen.
Dünyanın dengesi için tüm canlılara aynı şekilde değer verip saygı göstermemiz lazım. Tabii en, en saygılılar da bunlar olduğu için bunları ayrı bir şekilde seviyoruz değil mi bebişim?
Ay çok tatlı.
Ali Ali baby ya. Biz de tamam. Biz de tamam.
<laughs> Ne demek?
Nächste kommen eine schöne Essen da.
Yaşlanmış mısın şey?
Ich bin jeden Donnerstag hier äh, Verteilen eine schöne Essen, ja. Berlin äh, Radfahrergruppe. Ich bin auch äh, Berlin äh, Brotverteiler vom Großwelt. Ich mache jeden Tag unterwegs, aber manchmal auch äh, Barmessen im Büro. Hallo meiner Kleine.
Hello. Tamam, bir şeyimizi düşürmeyelim de.
Essen immer richtig!
Dede.
Alles gut?
Hi.
Ja. Und hier auch Essen, Deutschland?
Ja, ja, ja.
Und die Baklava.
Sehr gut. Das haben wir jetzt schon.
Die Baklava jeden Mal var.
Oh.
Das ist am Sonntag. Wie soll ich denn gestern zu Sonntag?
Evet, burada yemek dağıtılıyor arkadaşlar. Vatandaşlar. Dede de buraya yardım. Şey git.
Hadi gel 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 gel. Die andere Seite. Die andere Seite.
Ich bin gut im Lutschen, ja, meiner Sag acht Jahre lang gelutscht.
Oh, schöne Fisch, schöne Fisch, schöne Fisch, schöne Fisch, schöne Fisch, schöne Fisch. Ja. Jetzt, äh, ja, ja, diese ja, eine neue. Ja, ja. Ee, şey diyor, Stefan diyor, e, şeylerden dolayı diyor, fazla çekmemeye çalışıyorum insanları ki.
Ne diyor dede?
Baba hoş kommensin, schön essen da.
He. İnsanlar çekinmesin, utanmasın. Doğru söylüyor.
Tabii, tabii, tabii. Ee, biz kavgamız orada zaten en büyük amacımız. Şimdi benim de bir canlı yayın yapmam lazım çünkü şey için.
He.
Bu benim e, ben de yapan canlarımızın hayır lokmaları olduğu için mecburen bazen bildirmemiz gerekiyor.
Tabii ki. Getirdik, verdik, teslim ettik.
Değil mi? Tabii onu söylememiz gerekiyor çünkü her şey duayla.
Şöyle gel dede, bisiklet dede.
Her şey duayla. Leute, bitte essen heute Überraschung Fisch. Meine liebe Gruppe, gute gemacht essen. Bitte alles essen. Ohne Essen geht nicht. Ee, Stefan.
Evet arkadaşlar, durum bu.
Stefan.
Ortam bu. Almanya'da.
Tamam. Abi şimdi ben de ben de kamera alacağım mecbur.
Tamam, ben seni çekeyim istersen. Canlı yayını ben yapayım senin.
Annem her şey var.
Sen konuş, ben çekeyim seninkinden.
Ha?
Senin telefonunu ben kullanayım. Ben seni çek, konuşursun, ben çekerim, olur mu?
Tamam olur, aynısını sen de yapalım.
Tamam.
Annem her şey var, nasıl vermiyorlar? Annem ne istiyorsun? Vereyim anne. Ben annem nasıl vermiyorlar? Ya ben dağıtamıyorum, nasıl vermiyorlar?
Aa, kitap da varmış. Kilise de güzel. Bu Süt Kilisesi. Çok yardıma ihtiyaç, muhtaç insanlar var arkadaşlar Almanya'da. Ee, burada yaşlılarına da insanlar pek sahip çıkmıyor. Herkes bir hayat mücadelesine düşmüş. Bu insanların hepsinin evlatları, çoluğu, çocuğu var ama yaşlı anneler, ablalar, abiler yalnız maalesef.
Kaç kişi seyredecek? Sokaktaki insanların sesini duyuracağız. Yapabildiğimiz kadar yapacağız canlar. Evet. Şimdi kapatıyoruz. Bu hizmetteyiz.
Dede, şu oradaki arkadaş seninle görüşmek istiyor.
Evet.
İ- İranlı bir arkadaş var orada.
Bakacağım. Şimdi bitti. Ben bitireyim.
Bur- burada her akşam mı yapılıyor bu?
Yok.
Haftanın belli bir günleri mi?
Ee, sadece perşembe günleri.
Ha, sadece perşembe günleri. Hmm. Çok güzel.
Çarşamba, cumartesileri e, Kottbusser Tor'da.
Hı hı.
Akşam dokuzda. E, pe- sadece perşembelerde burada bu saatte. Normalde daha çok insan var ama bazen e, daha buraya e, Hermannplatz'taydık.
Çok iyi.
Buraya geçtiğimiz için bir kısmı daha bilmiyor. Bir kısmı zaten gelip yiyip gidiyor. Daha da bayağı gelirler yani seyret.
Organizasyonu kim düzenliyor? Kilise mi?
Yok. Hepsi kendi aramızda.
Hepsi kendi aranızda.
Tabii kendi aramızda.
Ha, çok güzel ya. Türkler, Almanlar karış.
Türk, Alman e, hepsi gönüllü geliyor. Hiçbiri bir maddiyat ya da e, çıkar meselesi değil. Hepsinde gönüllü geliyorlar.
Tabii ki ya, burada çıkar güdülmez ya.
Ailece bir ortam, bir şey yapıyoruz. Bir de sen beni böyle bir çek. Sen niye gelmedin? Tanışalım.
Evet arkadaşlar, burada oturan, yemek yiyen herkes burada yardıma muhtaç. Sokakta kalanlar, ne bileyim işsiz kalanlar, vizesi dolup memleketine gidemeyenler, yolda kalanlar. Herkes eee, buralarda birer lokma ekmek için bekliyor. Perşembe günleri burada böyle bir organizasyon düzenliyorlarmış. Bu yardımseverler kendi aralarında.
Ortam bu. Durum bu. Yapacak bir şey yok. Yani dünyada oluşan bu ekonomik kriz, bu çok çalışma, psikolojisi bozulmuş insanlar, kendilerini sokağa atanlar, terk edilmiş yaşlılar, herkes var arkadaşlar. Yani böyle gönüllü, duyarlı, güzel insanlar da böyle yardımsever insanlar da geliyorlar. Burada böyle ne güzel çalışıyorlar. Onları eee, karnını doyuruyorlar. Bir nebze bir açlıklarını gidertiyorlar. Kaç yaşında teyzeler, eee, amcalar. Yani bizim milletimizi gerçekten seviyorum. Bizim milletimiz güzel bir millet bu konuda. Yani yüzde sekseni, yüzde doksanı bu konuda çok iyidir. Çok az bir kesim vardır böyle ailesini terk eden. Burada bu çok fazla. Sabahları gezerken pet şişe toplayan yaşlıları görürüz. Teyzeler, neneler, dedeler. Aldıkları maaş yetmiyor tabii. Bu kadar yeter. İnsanlar rahatsız olmasın artık.